Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oyunu oynayacağız. Şimdi Minecraft'a giriyorum. Minecraft B aslında. Şöyle arkadaşlar, şimdi ineceğim. Şöyle bir köpek benim arkama geliyor. Arkadaşlar yanıma hemen doğru yanıma geldi. Şimdi ben şurada balonlu ev giriyorsunuz. Şimdi ben bu balonlu eve giriyorum. Sonra Survivor yapacağım. Arkadaşlar şöyle evi göstereyim size. Şöyle şeyler var. Bakın arkadaşlar, şöyle de olabilir. Şurada konuşuyorsun arkadaşlarınla. Burada bilmiyorum ne olduğunu. Kalsın. Şöyle oturmak için bir şey. Şimdi yukarıya biniyor. Mesela bu kapı açılmıyor. Hayır, açılmıyor. Şöyle şuna gireyim. Arkadaşlar çok güzel. Burada da yatak. Olmuyormuş. Burada tuvalet. Şöyle. Wait, wait, wait. Tuvaletini yapıyorsun. Şurada elini siliyorsun. Arkadaşlar şimdi böyle bir kutu yapacağım ve orada yemekler yapacağım ve Survivor yapacağım. Şöyle. Orada sadece yemekler ve merdivenler yapmak zorundayım. Şöyle arkadaşlar bir şey yapacağım. Arkadaşlar ben bu evden dışarı çıkmayacağım. Öyle karar vereceğim. Arkadaşlar bulamadım aradığım şey. Arkadaşlar bulamadım. Neyse. Neyse ne. Şimdi yemekler alacağım. Böyle bir yemek. Ne şöyle burada koyacağım. Arkadaşlar şunu arıyorum. İşte aldım. Şöyle şeyler koyabiliriz. Şöyle söyleyeyim.
Burada görüyorum. Şurada mor bir renk. Şurada görüyorum. Böyle bir şey. Burada görüyorum. Şöyle aynı renk arkadaşlar. Niye olmuş zaten? Şurada da böyle. Doldurdum arkadaşlar. Çok çok seviyorum bunları. Şurada koyacağım son bir tanesini. Ve yeşil koyacağım. Yeşil yok. Galiba var bir yerde ama nerede? Nerede olursa olsun arkadaşlar. Biz de oyuna başlayalım. Şöyle birkaç tane yemek koyacağım. Şöyle ekmek koyuyorum arkadaşlar. Sonra elma koyacağım ve sonra Survivor yapacağım. Sihirli elmalardan da koyacağım. Yeşil elmalardan da koyacağım. Her bir elmadan koyacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun lütfen. Bu video daha bitmedi. Siz abone olun. Belki daha videolar çekeceğim. Şimdi oyundan çıkıyorum. Ve survive yapıyorum. Yeni bu dünyaya giriyorum. Arkadaşlar bu arada ben şu insanım. Bakın güzel bendiniz. Bir kız. Arkadaşlar dışarıda da köpeğim var. Aşağı gelmek zorunda değilim. Arkadaşlar bakın ne kadar yavaş yürüyor. Düşmüyorum. Arkadaşlar Survivor yaptım ve şimdi şuradan merdivenler yapmak lazım. Varsa. Arkadaşlar mecbur diyen. Şöyle ben bunu yine böyle yapmak zorundayım. Çünkü bir şey unutmuşum. Burada bir merdiven yapmak istiyorum arkadaşlar. Köpeğim işte. Benim şöyle bu köpeğimi iple yukarıya tutacağım. Köpeğim ya kaç. Şurada durdu. Seni sevmem sonra ben. Arkadaşlar. Köpeğim.
Arkadaşlar yine geleceğim. Beni çağırıyorlar. Hoşçakalın. Arkadaşlar bu kadar yeter. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Hoşçakalın.